Hikayemizin adı Sevgiyi Görmek. Erdem Yayınları Değerler Eğitiminde konumuz sevgi. Bakalım. Tüm çocuklar bahçede oyun oynuyorlarmış. Birden of diye bir ses duyulmuş. Herkes o tarafa bakmış. Aa, o da ne? Arkadaşlarının oyununa katılmak için koşturan Taner'in ayağı taşa takılmış ve yere düşmüş. Arkadaşın düştüğünü gören Tolga koşa koşa onun yanına gitmiş. Hemen Taner'in kolundan tutmuş ve onu kaldırmış. O sırada diğer çocuklar da başına gelmiş. Ama Taner'in canı çok acımış. O yüzden ağlıyormuş. Tolga arkadaşının gözyaşlarını silmiş. İyi misin arkadaşım? Canın acıdı mı? Demiş. O sırada öğretmeni Taner'in yanına gelmiş. İyi misin? Bir şeyin yok ya. İyiyim öğretmenim. Sonra Tolga'ya dönmüş. Aferin sana Tolga. Arkadaşına gösterdiğin sevgi beni çok mutlu etti. Bunu duyan Emel, sevgiyi göstermek mi? Ama ben bir şey görmedim ki. Siz gördünüz mü çocuklar demiş. Öğretmeni de sevgi hakkında biraz sohbet etmek için çocukları yanına çağırmış. Emel'cim, yanılmıyorsam senin evde bir kedin var. Okuldan dönünce kedin seni nasıl karşılar? Bacaklarıma sarılır, miyav miyav diye etrafında dolaşır öğretmenim. İşte bu kedicik sana sevgisini böyle gösteriyor. Peki Kerem, senin dedenle babaannen köye gittiler değil mi? Evet öğretmenim. Peki onlar gidince ne hissettin? Çok üzüldüm. O kadar çok üzüldüm ki birbirimize böyle sıkı sıkı sarıldık. Onlara el salladım. Çünkü çok özleyeceğim. Bir daha yazın köyden tekrar gelecekler. İşte gördün mü? Onları özleyeceğini söyledin. Onlara sarıldın ve sen de sevgini gösterdin. Peki Mert'cim, sen hasta olunca annen sana ne yapar? Ateşime bakar, ilacımı verir, hep yanımda olmak ister. Annem bu davranışlarıyla seni ne kadar çok sevdiğini gösteriyor, gördün mü? Peki Mine, sen baban işten dönünce ne yaparsın? Koşarım koşarım ona bir sarılırım öğretmenim, yanaklarından öperim. İşte böyle davranarak sen de babana sevgini gösterdin. Hem biliyor musunuz, okulumuzun bahçıvanı Ali amca var. Her sabah çiçeklerini sular, onlarla konuşur. Bu da Ali amcanın çiçeklere olan sevgisini gösterir. Peki İlkay'cığım, hani sen anlatmıştın, kardeşine yardım etmiştin. Evet öğretmenim, benim küçük bir kardeşim var. En sevdiği oyuncağını kaybetti ve çok ağladı. Ben kardeşimi çok seviyorum. Onun üzülmesine dayanamıyorum. Ben de onun oyuncağını bulmasına yardım ettim. Gördün mü bak, sen de kardeşini seviyorsun. İşte çocuklar dedi. Sevgiyi göremeyiz ama hissederiz. Sarılarak, öperek, birbirimize sevdiğimizi söyleyerek. Ben de sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyorum öğretmenim dediler. Ve hepsi birbirlerini ne kadar çok sevdiğini söylediler. İşte sevgi farklı farklıdır. Herkes farklı şeyleri sever. Kimi kedisini sever, kimi köpeğini sever, kimi annesini daha çok sever, kimi kardeşini sever. Şimdi biz bu hikayeden sonra ne yaptık biliyor musun güzel civcivim?
Kitabımızda burada bir çerçevemiz vardı sayfa 4'te. En sevdiğimiz şeyleri çizdik. Kimisi çikolatalı dondurma çizdi, kimi annesini çizdi, kimi beni çizdi. Sen de en çok neyi seviyorsan bu çerçevenin içine bunu çiziyorsun, tamam mı? Kolay gelsin.